Rahmi Koç Müzesi 1994 yılında Sayın Rahmi Koç tarafından Türkiye'de sanayi, ulaşım ve iletişim tarihine adanmış ilk ve tek müzedir. 1994 yılında ziyarete açılan Rahmi Koç Müzesi, Haliç'in kuzey yakasında Hasköy semtindedir. Günümüzde yaklaşık 27.000 metrekarelik alanda bulunmaktadır. Denizaltı 1944 yılında Portsmouth Tersanesi'nde üretilmiştir. 93 metre uzunluğunda 2400 ton olarak inşa edilmiştir. 1946'da aktif görevden alınıp yedek filoya katılana kadar İkinci Dünya Savaşı süresince Japonya'ya karşı görev almıştır. 2 Temmuz 1971'de Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na katılmış, ona Türkiye Cumhuriyeti Uluç Ali Reis adı ve S-338 bordo numarası verilmiştir. Müzeye 2001 yılında devredilmesinden önce 30 yıl kadar Türkiye Cumhuriyeti'ne değerli hizmetlerde bulunmuştur. Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından süreli olarak verilmiştir. Fenerbahçe Vapuru, eşi Dolmabahçe Vapuru ile birlikte 1952'de İskoçya tezgahlarında inşa edilmiştir. Bahçe tipi vapurların bir üyesi olan vapur, şirketi Hayriye'de bugünkü adıyla Türkiye Denizcilik İşletmeleri 14 Mayıs 1953 tarihinde hizmete girmiştir. Uzun yıllar Sirkeci, Adalar, Yalova, Çınarcık arasında sefer yapan vapur, 22 Aralık 2008 tarihinde Veda Turu isimli son seferini gerçekleştirmiştir. Her biri 1500 beygir gücünde 2 adet Sulzer dizel motoru bulunan çift uskurlu ve saatte 18 mil hız yapabilen vapur, kocaman bacası ve özellikle ahşap iç yapımı ile göz doldurmaktadır. 2009 yılından itibaren müze vapuru olarak ziyarete açılmıştır. Fenerbahçe vapuru geçici sergilere ve müze eğitim çalışmalarına ev sahipliği yapmakta olup nostaljik kafesinde ziyaretçilerine keyifli anlar yaşatmaktadır.
Haliç kıyısına döşenen dar hat demiryolu üzerine işleyen nostaljik bir tren ile Haliç boyunca kısa bir gezi yapılmaktadır. 1 Ağustos 1943'te Karapazar olarak adlandırılan günde Romanya'daki Ploesti petrol rafinerlerini bombalamak üzere Bingazi'den kalkan 178 Liberatör'den birisidir. Bir Alman savaş uçağı tarafından vurulduktan sonra Kıbrıs'taki İngiliz üssüne inmeye çalışmış ancak Antalya yakınlarında denize mecburi iniş yapmak zorunda kalmıştır. Uçak kazadan kurtulan 7 kişiden biri olan Roy Newton'un yardımıyla 1995'te çıkarılmış ve kısmen restore edilerek sergilenmeye başlanmıştır. İlk bisiklet olarak tanınan Penny Farthing'in ön pedalları tekerleğe sabitlenmiş olduğundan hızı arttırmanın tek yolu ön tekerleği büyütmekti. 1870'lerin başında İngiltere'de James Starley tarafından geliştirilen Penny Farthing'de kocaman ana tekerlekleri olan sabit vitesli bu inanılmaz icat müzenin önemli eserlerindendir.
Mercedes-Benz 1941 Cabriolet B230 Mercedes markası kalitesi ve gösterdiği üstün performans ile tanınmıştır. Sergilenmekte olan otomobil Cicero lakaplı meşhur bir Alman casusuna aittir. Bay Edward tipi yangın arabası 43 beygir gücü ile üretilmiş olup su pompası ve merdiven ilave edilmiş, orijinal olarak Paris'te kullanılmıştır. Daha sonra İngiliz bir koleksiyoncu tarafından satın alınmıştır. Sergilenmekte olan buharlı silindir İngiltere'nin Leeds kentinde üretilmiştir. Rahmi Koç Müzesi'nde en son gelen eserlerindendir. Royal Enfield 1894 yılı dolaylarında İngiltere Enfield Charlie Company sıfatıyla bisikletler ve diğer motorsuz araçlar üretmeye başlamıştır. 1931'de ortaya çıkan bu model Hindistan'da hala üretilmektedir.
Rahmi Koç Müzesi ziyaretçileri tarafından ilgi gören Huey Cobra diye anılan A.H. Bell Helikopter Texon firması tarafından tasarlanan taarruz helikopteridir. Güdümlü mermi atabilen tek batı saldırı helikopteridir. Arka koltukta oturan pilotun ana sorumluluğu helikopterin manevrasıdır. Önde oturan pilot ise genelde uçan silah sistemini kontrol eder. Rahmi Koç Müzesi, sanayi, iletişim ve ulaşım tarihini yansıtan Türkiye'nin ilk ve tek sanayi konumundaki müzesidir. Tarihe ilişkin birçok eseri barındıran Rahmi Koç Müzesi her yaştan ziyaretçilerini kabul etmektedir.